Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yeni canlı yayınımıza. Bu gece Perşembeyi Cuma'ya bağlayan mübarek Cuma gecesi. Hepimizin Cuma gecesi mübarek olsun. Sizlere böyle Ravza-i Mutahhara'dan güzel görüntüler eşliğinde muhteşem maneviyat dolu bir yayın yapacağız. Evet, yeni gelen kardeşler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, çok önemli bir duamız olacak. Şimdi şöyle hemen sayfanın sağ üst köşesinde bulunan üç noktaya tıklayıp oradan beğenebilirsiniz yayınımızı. Daha fazla kardeşimize ulaşması açısından bu önemli. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi muhteşem bir dua var. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın çok özel bir duası bu. O kadar özel, o kadar büyük bir duası ki bu duayı ne zaman yapmış peki? Ramazan ayı ile vedalaştığı zaman. Yani bizler de Ramazan-ı Şerif'in e, Ramazan ayını daha yeni atlattık. Şevval ayındayız biliyorsunuz. Ramazan ayını atlatırken mutlaka büyük bir vedalaşma yaparmış bir dahaki Ramazan ayına kadar. O Ramazan-ı Şerif'i aşk ve şevk ile beklermiş kendisi. Şimdi bakalım nasıl muhteşem bir duası var. Hep birlikte duamızı yapalım. Sizler de amin deyin. Dua bitene kadar yayından ayrılmayın arkadaşlar. Yeni gelenler yayınımızı beğenmeyi unutmayalım. Sayfanın sağ üst köşesinde bulunan üç noktaya tıkladığınızda videoyu beğenebilirsiniz. Beğenmek isteyen herkes. Evet, şimdi duamıza geçiyoruz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım, ey nimet verdiği kimselerden karşılık beklemeyen, ey hiçbir zaman bağışta bulunduğuna pişman olmayan ve ey kuluna ameline eşit olarak karşılık vermeyen, nimetin avanstır, affın lütuftur, cezalandırman adalettir, öngördüğün hayırdır. Verdiğin zaman bağışını başa kakmakla bulandırmazsın. Esirgediğin zaman, vermediğin zaman esirgemen zulüm değildir. Şükredene şükrü sen ilham ettiğin halde karşılık verirsin. Hamd edene hamdı sen öğrettiğin halde mükafat verirsin. Her ikisi de rüsva olmayı ve mahrum bırakılmayı hak ettiği halde öylesinin kötülüklerini örtersin ki dileseydin rüsva ederdin, öylesine bağışta bulunursun ki dileseydin mahrum bırakırdın. Ne var ki sen işlerini lütuf üzere bina etmişsin, kudretini affetmekle gösterirsin. Karşı gelene halimce davranır, halimce davranırsın, kendine zulm, zulümle kastedene süre tanırsın, mühlet verirsin Allah'ım. Sana dönmeleri için onlara mühlet verirsin. Onları hemen cezalandırmayıp tövbe fırsatı tanırsın ki helak olanlarının sana karşı bir kanıtları olmasın. Nimetini kötüye kullanarak bedbaht olanları ancak defalarca mazur görülüp aleyhlerinde birçok kanıt biriktirdikten sonra bedbaht olsunlar. Tüm bunlar affından ve kereminden kaynaklanmakla şefkatinden ileri gelmektedir. Ey Kerim, ey Halim olan Allah'ım! Sen öyle şefkatli bir mabutsun ki affına ulaşmaları için kullarına tövbe adında bir kapı açmışsın. Şaşmasınlar diye vahyinden bir delil dikmişsin o kapıya. Kutludur ismin, buyurmuşsun ki içten bir tövbeyle Allah'a dönün. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter ve sizi ağaçlarının altından ırmaklar akan cennetlere sokar. O gün Allah peygamberi ve onunla birlikte inananları utandırmaz, nurları önlerinden ve sağlarından gider. Derler ki Rabbimiz nurumuzu bizim için tamamla ve bizi bağışla. Hiç kuşkusuz sen her şeye kadirsin. Şimdi sen bu kapıyı açmış, delilini de önüne dikmiş olduğun halde o ağırlanma mahalline cennete girmekten gaflet edenin mazereti olabilir mi Allah'ım? Sen öyle cömert bir mabutsun ki kullarından alacağın şeyin kıymetini arttırarak onu paha biçilmez kılarsın. Kullarının seninle ticarette kâr etmelerini, sana gelerek fazlasıyla kazanıp kurtuluşa ermelerini istiyorsun çünkü. İsmin kutlu ve yücedir.
Buyurmuşsun ki, kim iyilik getirirse ona onun on katı vardır. Kim de kötülük getirirse ancak onun misliyle cezalandırılır. Yine buyurmuşsun ki, Allah yolunda mallarını harcayanların örneği yedi başak bitiren bir tane gibidir ki her başakta yüz tane vardır. Allah dilediğine kat kat fazlasını verir. Yine buyurmuşsun ki kendisi için kat kat artırması üzere Allah'a güzel bir borç verecek olan kimdir? Ve iyilikleri kat kat arttıracağına ilişkin Kur'an'da indirdiğin diğer ayetler. Sen o yüce mabutsun ki kullarına gayb aleminden öyle gerçekler bildirmiş, onları öyle şeylere özendirmişsin ki eğer bildirmeseydin gözleriyle onları görmez, kulaklarıyla onları duyup kavrayamaz, düşünceleriyle onlara ulaşamazlardı. Buyurmuşsun ki, beni anın, sizi anayım, bana şükredin ve sakın bana nankörlük etmeyin. Yine buyurmuşsun ki, eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım. Ve eğer nankörlük edecek olursanız hiç kuşkusuz azabım çok şiddetlidir. Yine buyurmuşsun ki, beni çağırın, size icabet edeyim. Hiç kuşku yok, büyüklük taslayıp bana ibadet etmekten kaçınanlar aşağılanarak cehenneme gireceklerdir. Böylece seni çağırmayı, duayı ibadet, terkini de büyüklük taslamak olarak adlandırmış ve terki için aşağılanarak cehenneme girmeyi vaat etmişsin. Böyle olunca onlar da nimetinle seni andılar. İhsanınla sana şükrettiler, emrinle seni çağırdılar. Kat kat fazlasını almak üzere senin için sadaka verdiler ki gazabından kurtulup hoşnutluğunu kazansınlar. Eğer senin kullarına yaptığını bir yaratık diğer bir yaratığa yapmış olsaydı, iyilik vasfını alır, minnettarlıkla anılır ve mülkün olan her dille övülürdü. O halde hamdına doğru giden bir yol, hamdını ifade edecek bir kelime ve hamdınla ilgili bir anlam var oldukça sana hamdolsun Allah'ım. Ey kullarına ihsan ve lütufta bulunarak onların övgüsünü kazanan, onları nimet ve bağışına boğan! Bize olan nimetlerin ne kadar yaygın, ne kadar boldur. Özel lütufların ne kadar çoktur. Bizi seçtiğin dine, hoşnut olduğun İslam'a, kolaylaştırdığın yola hidayet ettin. Katındaki yakınlığa indindeki saygınlığa ulaşmada gözlerimizi açtın. Allah'ım sen o görevlerin seçkinlerinden, o farzların özelliklerinden birini Ramazan ayı kıldın. Bir nur olan Kur'an'ı o ayda indirerek, o ayda imanı, imanın gerektirdiği amelleri kat kat arttırarak, o ayda geceleri ibadete kalkmayı teşvik ederek ve içindeki bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni ululayarak onu diğer aylardan ayırdın. Tüm zamanlar ve asırların içinden onu seçtin ve onu yılın diğer vakitlerinden üstün kıldın. Sonra da onun vasıtasıyla bizi diğer ümmetlerden üstün kıldın. Onun fazileti için öteki dinlerin mensuplarını değil, bizi seçtin Allah'ım. Biz de emrinle gündüzünde oruç tuttuk, yardımınla gecesinde ibadete kalktık. Belki oruç tutup ibadete kalkmakla rahmetin halimize şamil olur. Bu vesileyle sevabını kazanırız diye. Çünkü sen katından umulanla dolusun, fazlından istenilen hususunda cömertsin ve sana yaklaşmak isteyene pek yakınsın. Ya Rabbi, Ramazan ayı gerçekten de beğenimizi kazanarak aramızda kaldı. Bizimle iyi bir birlikteliği oldu ve bize alemlerin en üstün kazancını kazandırdı. Sonra da vakti dolunca, süresi bitince, sayısı tamamlanınca bizden ayrılıp gitti. Şimdi biz ayrılığı bize çok zor olan, bırakıp gitmesi bizi üzüp ürküten, ahdini bozmamamız, saygısını göstermemiz, hakkını ödememiz gereken biri gibi onunla vedalaşıyoruz ve diyoruz ki: selam sana ey Allah'ın en büyük ayı ve ey Allah'ın dostlarının bayramı. Selam sana ey bizimle birlikte olan vakitlerin en değerlisi ve ey günlerin ve saatlerin içinde en iyi ay. Selam sana ey arzuların yaklaştığı, amellerin dağıldığı ay. Selam sana ey varlığı pek değerli, yokluğu can yakıcı dost, ayrılığı üzücü olan ümit kaynağı. Selam olsun sana, selam sana. Selam sana ki gelişinle bizi sevindirdin, mutlu ettin, gidişinle bizi üzdün, canımızı yaktın. Selam sana ki kalpler sende yumuşar, günahlar azalır. Selam sana ki şeytana karşı bize yardım eder, iyilik yollarını bizim için kolaylaştırırsın.
Selam sana ki cehennem ateşinden kurtulanlar sende çok olur. Hürmetini gözeten saadete erişir. Selam sana ki günahları silmekte, ayıpları örtmekte üzerine yok. Selam sana ki suçlulara çok uzundun, inananların gönlünde pek heybetliydin. Selam sana ki günler seninle rekabet edemez. Selam sana ki her yönden esenlik olan bir aysın. Selam olsun sana, selam olsun sana, selam olsun sana. Selam sana ki bize bereket getirdin, bizden günahların kirini yıkayıp giderdin. Selam sana ki seninle vedalaşmamız bıkkınlıktan, orucunu terk etmemiz yorgunluktan değildir. Selam sana ki vaktinden önce aranırsın, kaybetmeden önce üzüntün yaşanır. Selam sana ki bereketinle birçok kötülük bizden uzaklaşır, birçok hayır bize ulaşır. Selam sana ve içindeki bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne. Selam sana ki dün sana pek düşkün iken yarın özleminle yanıp tutuşacağız. Selam sana ve artık mahrum kaldığımız faziletine, elimizden alınan geçmişteki bereketlerine. Allah'ım biz bedbahtların vaktini bilmedikleri ve bedbahtlıkları yüzünden faziletinden mahrum kaldıkları bir sırada bu ayla şereflendirdiğin, lütfunla ondaki ibadetlere muvaffak ettiğin bu ayın ehli kullarınız. Onunla tanışmak için bizim seçilmemizin, onun yol yardımına hidayet edilmemizin vesilesi sensin. Hakkını ödeyemedikse de onda tuttuğumuz orucu, kıldığımız namazı, az da olsa yaptığımız iyilikleri senin yardımına borçluyuz ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri affeyle. Allah'ım Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle ve bu ayda işlediğimiz küçük ve büyük suçları, içine düştüğümüz günahları bilerek veya bilmeyerek unutkanlıkla kendimize yaptığımız zulümleri ya da başkalarına ettiğimiz hakaretleri bize bağışla. Örtünü kaldırarak bizi rüsva etme. Bu ayda düşmanlarımızı halimize sevindirme. Kınayanların dilini üzerimize uzun etme. Tükenmeyen şefkatin, eksikliği olmayan lütfunla bu ayda bizden yadırgadığın şeylere kefaret olacak, onları bağışlatacak amellere muvaffak et bizi. Ramazan ayını bizden razı eyle. Ya Rabbi Ramazan ayını bizden razı eyle. Bir dahaki Ramazan ayına kavuşmayı da cümlemize nasip eyle. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, Yine muhteşem bir duaydı. Sizler de e, duanın sonuna kadar yayında kaldınız. Allah hepinizden razı olsun. Bu arada yayınımızda olup da henüz yayını beğenmeyen kardeşlerimiz varsa sağ, sayfanın sağ üst köşesinde bulunan üç noktaya tıklayın. Karşınıza beğen butonu çıkıyor. O beğen butonuna dokunun arkadaşlar. Videomuzu beğenmiş olacaksınız. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Evet, sizlere güzel görüntülerle Medine-i Münevvere'den, Ravza-i Mutahhara'dan güzel görüntüler eşliğinde maneviyat dolu bir yayın yapmaya çalıştım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir yayınımızı. Yayına katılan herkesten Rabbim razı olsun. Sizlerden amin diyen bütün kardeşlerimizden Rabbim razı olsun inşallah. Evet, bu gece önemli gece, Cuma gecesi. İslam'da geceler günden evvel başladığı için Cuma gecesi olarak akşam ezanı ile birlikte yepyeni bir güne girmiş olacağız. Yani Cuma gecesi, Cuma vakti akşam namazı ile birlikte giriyor. Cuma gecesi Mülk suresi okumak çok faydalı. Yasin suresi okumak çok çok sevap. Yine Cuma suresi var. Ee, bir buçuk sayfa bile değil. Cuma suresini okumak çok faydalı. Fetih suresini okumak çok faziletli. İnanılmaz faydaları var. İnşallah sizler de bu Cuma gecesi hürmetine evlerinizde Yasin okuyun. Bütün geçmişlerimize gönderin. Bütün geçmişlerinize ulaştırın. Onların ruhlarına ulaştırın arkadaşlar. Şimdi bazıları diyorlar ki ölülere dua okunmaz, Kur'an okunmaz. Ee, öyle bir şey yok arkadaşlar. Nasıl ki bir hasta olan birine dua okuyorsak ve e, bazı dualar sebebiyle hastalar şifaya kavuşabiliyorsa, aynı şekilde okuduğumuz dua öncelikle bizim ruhumuza tecelli eder. Çünkü ruh, ruh için okunuyor. Ruha gönderiyoruz. Şimdi yaşayan ya da ölen fark etmiyor burada, bakın. Ruha gönderdiğiniz için okuduğunuz duaları öncelikli olarak ruh üzerinde duamız ruhu bir sarıyor arkadaşlar. Ondan sonra eğer yaşayan biri ise o ruh bu dünyada bir bedende ise bedene şifa oluyor okunan sureler veya dualar. Ama bu dünyayı terk etmiş biri ise yine o ruha e, tecelli ettiği için okunan dualar orada ona büyük fayda sağlıyor. E, büyük bir rahatlama, büyük bir güç, büyük bir enerji olarak ona ulaşıyor. Yani e, bazıları ölülere dua okumayın falan diyen, saçmalayan çok insanlar var. Onlara kesinlikle itibar etmeyin.
Bu kainatta her şey enerji. Ee, okuduğumuz duanın bir enerjisi var. Ee, ruhların bir enerjisi var. Yaşadığımız dünyanın bir enerjisi var. Her şeyin bir karşılığı var arkadaşlar. O yüzden okunan hiçbir şey e, boş değil. Yeter ki odaklanarak düzgün bir niyetle yapalım. Ee, İnsanoğlu odaklanarak neyi yapamıyor bir söyleyin. Yani odaklanarak neyi yapamıyoruz? O yüzden aynı şekilde ölüler için de okunan her sure, Fatiha, işte Ayet-el Kürsi, İhlas-ı Şerif, okunan her şey mutlaka ulaşır. Bundan şüpheniz olmasın. Cuma gecemiz mübarek olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Evet, son olarak yayında olan bütün dostlarımız, e, yayınımızı bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Telefondan izleyenler yayını sayfanın sağ üst köşesine tıklayıp orada üç nokta var. Oraya tıklayın. E, karşınıza beğen butonu çıkacak. Oradan beğenin videomuzu. İnşallah böylelikle daha fazla kardeşimize ulaşmasına da vesile olmuş olursunuz. Rabbim hepinizden razı olsun. Cuma gecemiz mübarek olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.